Merhabalar efendim.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikli olarak çok teşekkür ediyoruz bizleri ağırlamış olduğunuz için. Sektörümüzle alakalı çalışmalarımıza az sonra tabii ki kalem kalem değiniyor olacağız. Ama öncesinde kısaca sizleri tanıyarak başlamak istiyoruz efendim.
İsmim Yavuz Yıldız. E, İşletme Baysos Döner adına kurulan bir işletme. E, aslında babamın açtığı, babamın işlettiği. Ben de işletmeye yardımcı oluyorum.
Hı hı.
E, Bartınlıyız. Bartın ilinde ikamet ediyoruz, yaşıyoruz. Burada böyle farklı bir işletme, ya işletmede çalışmak istedik. üç aydır e, fa- faaliyet göstermekteyiz.
Hı hı.
üç aydır çalışıyoruz.
İşletme olarak yeniyiz. Peki nasıl karar verdik bunu acaba?
Evet. Ee, şöyle Bartın açısından bakıldığında böyle e, gıda sektöründe lezzet anlamında e, güzel bir iş yapmak istedik. Bu şekilde bir girişimde bulunmak istedik. E, Bartın için iyi olacağını da düşünerek bu sektöre girmeye karar verdik. Devam ediyoruz.
Harikasınız. Aslında bu anlamda işletmemizi biraz daha detaylı tanımak istiyoruz. Tam olarak vermiş olduğunuz hizmetler nelerdir acaba?
İşletmemiz aslında Bursa merkezli bir şirket tarafından kuruluyor. E, döner üzerine kurulu et ve tavuk dönerden e, dö- e, gıda sektöründe değişik ürünler sunuyoruz. E, ürünlerimiz beyti, e, taco gibi farklı ürünlerimiz var. İskender yapıyoruz. E, yine burger dediğimiz, e, döner burger dediğimiz hamburger ekmeğinde et ve dön- et ve tavuk e, dönerden yaptığımız e, farklı ürünlerimiz var. Bu şekilde hizmet veriyoruz. E, sadece dürüm yaparak değil, böyle farklı e, ürünler sunarak da e, vatandaşlarımıza hizmet vermekteyiz.
Yani menümüz oldukça geniş.
Evet.
Hepsi içinde kendi reçetelerimiz var değil mi? Yani aslında formülleri size özel.
Evet, e, özellikle kullandığımız Hatay usulü sosumuz, e, sarımsaklı mayonezimiz, lavaş sosumuz ki lavaş sosumuz özellikle çok beğeniliyor e, vatandaşlar tarafından da, misafirlerimiz tarafından da çok beğeniliyor. Bunlar özel olarak üretiliyor. Baharatları özel olarak geliyor. Yine tavuk ve ette kullanılan baharatlar e, lezzet vermesi açısından çok özel e, üretim sağlanıyor. Bu şekilde sunuyoruz.
Hı hı.
Tüm reçeteler şirketimize ait, firmamıza ait. E, sektörde e, lezzet anlamında çok önde gelen e, bir konumdayız şu aşamada.
Hı hı. Öncü bir firmayız. Peki kapasitemiz nedir acaba iç ve dış alan olarak?
E, yaklaşık elli kişi kapasitemiz var. otuz beş kişi civarında iç, e, içerisi alıyor.
Hı hı.
E, bahçemizde yaklaşık on beş kişi alıyor.
Oldukça geniş bir alan.
Evet.
Ama insanlar buraya gelmeden de bu lezzetlere ulaşabiliyorlar değil mi?
Tabii paket servisimiz mevcut. Yine e, internet uygulamaları üzerinden, yemek uygulamaları üzerinden sipariş vererek ulaşım sağlanıyor. Paketimiz de mevcut.
Hı hı. Bu şekilde de bu lezzetlere rahatça ulaşım sağlayabilirler. Yerimiz nerede peki tam olarak?
Tam olarak Kemer Polis Karakolu'nun yanında, Kemer Köprü'ye giderken Kemer Polis Karakolu'nun yanında Özay Mobilya'nın ve Barvet'in yanında kalmaktayız. E, Yerimiz gayet merkezi bir konumda. Bütün vatandaşlarımız, misafirlerimiz ulaşabilecek.
Harikasınız. Peki takdir edersiniz ki bu sektörde aslında yalnız değilsiniz. Sizi diğer firmalardan ayıran özellikler nelerdir? Neden tercih ediliyorsunuz?
Öncelikle belirttiğimiz gibi bizim çeşitlerimiz çok farklı. Ee, ve şeffaf bir hizmet sunuyoruz. Ee, misafirlerimiz gayet açık bir şekilde ürünlerin nasıl yerleştirildiğini, nasıl yapıldığını gayet net bir şekilde koyuyorlar ve hijyene lezzetimiz kadar değer veriyoruz. Son derece temiz, nezih bir ortamda hizmet sunuyoruz.
Hı hı.
Ee, son derece gıda sektörü olduğu için temizliğe dikkat etmeye çalışıyoruz. Ee, yine dediğim gibi özellikle taco, beyti, burger e, gibi menülerimizden dolayı çocukların, gençlerin e, tercih edebileceği bir konumdayız şu an.
Peki nasıl geri dönüşler alıyorsunuz müşterilerinizden?
Gayet geri dönüşlerimiz güzel. Özellikle devamlı müşteri anlamında, masa müşterisi anlamında, paket anlamında, pakete gidildiğinde e, sürekli aynı müşterilerimiz e, sipariş veriyorlar, beğendiklerini söylüyorlar ve tavsiye ettiklerini söylüyorlar. Tavsiye üzerine gelen misafirlerimiz de e, gayet fazla.
Bu da sizleri oldukça mutlu ediyordur.
Tabii ki.
İşletme olarak yeni izledik. Gelecek hedeflerimiz var. Nelerdir hedeflerimiz?
Öncelikle Bartın anlamında herkesin ulaşabileceği, fiyat olarak makul olduğumuzdan dolayı herkesin ulaşabileceği bir platform oluşturmayı düşünüyoruz. Gelecekte bu işletmeyi büyütüp şirketimizle birlikte daha rahat ve güzel bir şekilde vatandaşlarımıza hizmet vermek istiyoruz.
Harikasınız. Bizler de bu anlamda yolunuzun açık olmasını diliyoruz efendim. Şimdi et ve tavuk ürünleri anlamında bir e, hizmet veriyorsunuz. Ama kendi hayatınızda eminim ki balık da tüketiyorsunuz. Peki haftada kaç gün balık tüketmektesiniz acaba?
iki üç gün arasında balık tüketimi yapıyoruz. Zaten e, ilimizde, memleketimizde balık üretimine gayet e, geniş e, ve her türlü balığa da ulaşabiliyoruz. Sürekli iki üç günde bir tüket, tüketiyoruz balık.
Bunun için oldukça uygun bir şehirdeyiz değil mi?
Evet, Bartın e, balık anlamında çok rahat ve geniş bir şehir.
Harikasınız efendim. Peki son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
E, sektör olarak, sektör anlamında biz lezzetimize güveniyoruz, e, konumumuza güveniyoruz. Misafirlerimizi bekleriz mutlaka.
Herkesi buraya bizler de davet ediyoruz.
Herkesi bekleriz.
Çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz kıymetli bilgiler adına. Başarılarınız daim olsun efendim.
Biz de sizlere çok teşekkür ederiz. Ziyaretiniz için de teşekkür ederiz. Evet.
Çok sağ olun.